Herkese merhabalar. Bugünkü vakamız oldukça nadir, yaklaşık 20 binde bir oranda gözüken total situs inversus vakası. Situs inversus totalis bildiğiniz gibi tüm organların yerinin değişik olması demek. Kalp sağda yerleşiyor, karaciğer solda, safra kesesi solda, apandiks solda, işte dalak sağda, böbreklerin de anatomik olarak yerleri farklı. Sonuç olarak tüm organların yerleri tamamen değişmiş oluyor. İzole situs inversus tamamen sağlıklı bir durum. Organların yerleri ters ama hepsi mükemmel şekilde çalışıyor. Hiçbir sorun meydana normalde gelmiyor. En büyük sıkıntı apendiks solda olduğu için akut apandisit olduğunda sol alt kadran ağrısı meydana geliyor. Bu da teşhis zorluklarına sebep olabiliyor. Akut kolesistit de aynı şekilde safra kesesi iltihabı yine solda meydana geliyor. Şimdi asıl konumuza gelelim. Nasıl yakalarız? Ben anne karnında fetüsün yerine kendimi koyarak sağ sol oryantasyonunu sağlayabiliyorum. Bu bana çok daha kolay geliyor ama aslında şu an izlemiş olduğunuz oryantasyon diyagramını kullanmak çok daha pratik. Oryantasyon diyagramında 4 ayrı pozisyon var. Baş parmak mide ve kalbin ne tarafta olduğunu gösteriyor. Fetüs baş gelişse, sırt üstü yatıyorsa kalp ve midesi solda, yüzüstü yatıyorsa kalp ve midesi sağda izlenir. Bebeğimiz makat geliyorsa, sırt üstü yatıyorsa kalp ve mide ekranın sağında, yüzüstü yatıyorsa kalp ve mide ekranın solunda izlenir. Bu şekilde kalp ve midenin ne tarafta olması gerektiğini anlayabiliyoruz. Detaylı ultrason tetkikinde bizim bebeğimiz makat geliş ve sırt üstü yani supin pozisyonda bulunmaktaydı. Ultrasonda sizin de izlemiş olduğunuz gibi diyagramda kalbin baş parmak gibi ekranın sağına dönük olması gerekirken tam tersi ekranın soluna doğru dönük olması nedeniyle total situs inversus olduğu net şekilde anlaşılmaktadır. Detaylı ultrasonda total situs inversuslu bebeğimizin tüm organlarının yeri tersti. Bunun dışında hiçbir anormallik yoktu. Bu nedenle izole situs inversus totalis ile uyumlu olarak değerlendirildi. Situs inversus totalis saptandığında mutlaka Kartagener sendromu akla getirilmeli. Neyse ki daha nadir izlenen bir hastalık. 4 ya da 5 situs inversus totalisli bebeğin bir tanesinde Kartagener sendromu izleniyor. Bu sendromda situs inversus'a siliyer aktivite bozukluğu eşlik etmektedir. Bu nedenle sık akciğer enfeksiyonu doğduktan sonra bebeklerde gözlenir. Zaman içerisinde bronş genişlemelerine bu sebep olabilir. Kartagener sendromunda izole situs inversus totalis'ten farklı olarak kalpte detaylı ultrason incelemesinde Büyük arterlerin transpozisyonu doğuştan düzeltilmiş tip olarak izlenebilmektedir. Bizim bebeğimizde kalp ve büyük arterlerin konfigürasyonu tamamen normaldi. Bu nedenle izole situs inversus totalis olarak değerlendirildi. Aslında çok basit fakat anlatması biraz karışık olan vakamızı izlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Total situs inversuslu bebeğimize de sağlıklı, mutlu, upuzun bir ömür diliyorum.